Ya ben bir şey daha duydum da böyle Almanya'da öyle bir muhabbet yapmışlardı birileri. Telefon koymuştum bir yere dinlemek için bunlar ne, ne planlıyor diye. Bunlar gitmişler Cihan Şeker'e para vermişler. Onların çocuk sapıklık suçlarını benim üzerime yapmak için. Bir de vergisini falan da ödemişler bu Büyükçekmece'de. Akyol, Aktaş, Ulu, Gülen, ne bileyim o ben doksan dörtte yakaladığım adamların hepsini, hani çok paralı ya, iş adamları ya bunların. Akdoğan, Bimsel, Bimkom, Turkcell, Kelebek, ne bileyim öyle işte soyadları öyle gidiyor. Ben yazmıştım. Gitmişler bunlar dosya e, hazırlamışlar Türkiye'de. Goya e, ben ben yapmışım diye İspanya'da öyle çocuk çocuklara ben tecavüz ettim diye. Onun yerine de para almışlar bunlar. Yani goya onlar büyük iş adamları ya, hani iş yeri açacaklar falan filan. Onun için çocuk sapıklık olan yerlere müsaade vermiyor. Ya da birileri öğretme, bir de üniversite mi ne açmışlar biz birileri. Maşallah var işte bu e, okul görevlisi miymiş neymiş ne bileyim ben burada Yakup burada. Hani komple bu benim İspanya'da yakaladığım adamların beş bin kişi falan olması lazım aşağı yukarı. Onların çocuk sapıklığını falan hepsini benim üzerime yapmışlar. Birisine de para vermişler. Bilmiyorum işte kim hangileri yaptı, hangi mahkeme yaptı. Dosyaları şey etti falan. Öylelikle de adamlardan para almışlar. Onun için de ayrıyeten diyorum işte. Bu kim benim e, bu tanıdık yani yaptı bu bu şeyleri yani. Aman Yılmaz zaten bilmiyor etmiyor. O zaten Türkiye'ye de gelmiyor. Onun için böyle öyle bir şeyler vardı, ben bunu diyeyim de işte olay orada başlıyor işte. Bazılarının anaları babaları öldürülmüştü ya doksan dörtte. İşte onların da <coughs> cinayetlerini de otomatikmen benim üzerime yüklemeye çalışmaya çalışmışlar. İşte hem Almanya'da hem Türkiye'de. Bunu yapanlar da Türkiye Cumhuriyeti. Çünkü ben Türk vatandaşıydım o zamanlar. Yani demek istediğim, siz kimsiniz lan? He? Söyle bakayım. Onun için başıma iyi bela açmışsınız siz. Birileri diyordu para vermişler. Hiç şansın yok. Dosya hazırcıları zaten Derya'nın kız arkadaşlarıymış. Kadıköy'de de varmış. İşte nerede, hangi ülkede, hangi şehirde doksan dörtten bir çocuğa İspanya'da tecavüz olunduysa ya da onların anaları babaları olduysa onların bölge şehirlerini para ödeyip benim ismimi söylemişler. Biliyor musun öyle? İnandırıcılığı olsun diye. Ondan sonra işte bu Almanya'ya gitmişti bu dosyalar falan. Almanya'da bir araştırma yaptılar. Ondan sonra dediler Böyle bölge bölge olmuyor. Biz komple e, ülke olarak ihbar edeceğiz bundan sonra. Onun için işte bölge ihbar ederek böyle koydum ya hepinize işte yalancılara. Onun için hani demek istiyorum savcılara, hakimlere, polislere, e, ben sizi çok fena ihbar ettim. Ve de daha da fazla ihbar edeceğim. Bu dosya davasını halletmezseniz. Amına koydum orospu çocukları sizi. Ulan yirmi otuz bin kişi öldürmüşsünüz ibineler. İspanya'da, Vatikan'dan milleti kaçırıp kaçırıp Papa'nın sülalesini falan filan. Köpek oğlu köpekler. Paranız var diye yani size kıyak geçtiler ha. İbinenin çocuğu. Pedofil göt verenler. Size çocuk yapmak da yasak lan. Çocuğunuz olması bile yasak sizin, biliyor musun sen? Öyle bir yasak çıkarttırmıştık biz. Çünkü çocuklarla iş yapıyorsunuz diye. Yavşağın çocuklar. Tüh, Allah belanızı versin. <laughs> E, büyük iş adamları, Migrosçular hepsi çocuk tecavüzcüsü. <laughs> Devlet adamları, hakim, polis, savcılıkta çalışanların hepsi çocuk tecavüzcüsü. Onun için Yılmaz Şeker'e karşı yalan söylüyorlar ki ben on, yani onlar benden şey ya e, yüksek yani mesela yüksek ne, ne demek anlamadım. Okumuş bilmiş yani. O televizyon muhabiri mesela Banu El, lezbiyanlar. Çocukların, kızların dört beş yaşındaki şeylerini şey ettiriyorlardı. Aziz Yıldırım dört beş yaşındaki çocukların. Bir de enayiler bak. Türkiye Cumhuriyeti'nin bak mahkemenin adi şerefsizliğine bak bak. Bir de suçlular para ödüyorlar, tazminat ödüyorlar bak adamlara. Bak o tazminat davası işte çok önemli. E sen niye ödüyorsun suçsuzsan tazminat millete? Ondan sonra da dönüp dolaşıp diyorsun ki Yılmaz Şeker tecavüz etmiş çocuklar diye. Bak işte geri zekanın önde gidenin önde gideni bunlar işte. Biz dediğim gibi bak yedi yüz elli bin euro verirsiniz Türkiye Cumhuriyeti olarak mahkemeciler. Hangisi bana karşı yalan söylediyse onlardan alıyorsunuz o paraları, toparlıyorsunuz. Bana yedi yüz elli bin euro veriyorsunuz. Ondan sonra da Almanya'da da zaten aynısı yedi yüz elli bin euro. Başka da bir şey yok yani. Surinamlı zilli de zaten çalışıyor. Yani şu, ölmemiş. Ya, o zilli de zaten pedofil. Böyle insanlara zaten dükkan mükkan aç, açtırması yasak. Türkiye Cumhuriyeti çok kıyak geçmişsiniz. Şu benim paraları getirin de ben bir tazminatlanayım yani. Böyle olmuyor.